Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Gönlü güzel takipçilerim. Bugün sizlerle el açması ıspanaklı börek hazırlıyorum. Sırrı şöyle hamurunda gizli. Yufkanın açılması öyle güzel ki denenmesi gereken harika bir börek. Dilerseniz ıspanaklı bu böreği nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. Böreğimizi yoğurma işlemine hemen hızlı bir şekilde geçelim. 1,5 su bardağı 200 milimlik bardak ölçüsüyle suyumuzu yoğurma kasemize aldım. 1 çay bardağı sıvı yağımızı, 1 yumurtamız, 1 paket kabartma tozumuz, 3 yemek kaşığı da sirkemiz. Ben elma sirkesi kullanıyorum. Kendi hazırladığım doğal elma sirkem. Dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave ettim. Hızlı bir şekilde yoğurma işlemine geçiyorum. Şöyle tüm malzemelerimi bir karıştırıyorum. Bir tepsilik börek ölçümüz. Unumuz 5,5 su bardağı. Burada unumuz var. Unumuz yarım bardak eksik, yarım bardak fazla farklılık gösterebilir. Yumurtamızın iriliğinden ufaklığından bile fark edebilir. Önemli olan burada hamurumuzun kıvamı. Ele yapışmayan orta sertlikte güzel bir hamur yoğuracağız. Uzunca 8-10 dakika hamurumu yoğurdum. Tezgaha yapışmayan, ele yapışmayan, kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur elde ettim. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda, elinize yapışmayı bıraktığı anda un eklemeyi kesin. Ve pürüzsüz oluncaya kadar dilerseniz tezgahta, dilerseniz kasenin içerisinde uzunca bir süre yoğurun. Güzel yufka açmanın sırrı hamurunu uzunca bir süre yoğurmak. Pürüzsüz bir hamur elde ettik. Öncelikle eşit iki parçaya ayırdım.
Toplamda 6 tane beze hazırlayacağım. 6 yufkadan bir tepsi börek hazırlayacağız. Güzel yufka açabilmek için şöyle bezelerimizi genişçe bir tepsi alın veya tabak. Bezelerimizi dinlendirmeye bırakacağım. 20 dakika bezelerimizi dinlendireceğim. Şöyle tezgahımızın üzerine bir poşet kapatarak üzeri hava almaması gerekiyor. 15-20 dakika dinlendirelim. İç harcımızı hazırlama işlemine hızlı bir şekilde geçtim. Şöyle 300 gram, 350 gram ıspanağımı ince ince kıydım. Suyunu süzdürdüm. İnce ince kıydığım bir baş soğanımı da ıspanağımın içerisine ekledim. Karabiber, pul biber, tuzumu da ekledim. Baharat miktarı tamamen damak tadınıza göre. Şöyle kuru peynirimi de ekledim. 100-150 gram lezzet versin içerisine diye. Birazcık da zeytinyağı ekleyeceğim. Peynirim yağlı. Gene de birazcık zeytinyağı ekledim. İç harcı tamamen kendi damak zevkinize kalmış. İç harcımız hazır. Kenara kaldırıyorum. Böreğimin ara katı için şöyle 100 gram tereyağımı erittim. Eritmiş olduğum tereyağımın üzerine bir su bardağı sıvı yağımı da ekledim. Soğumaya bıraktım. Açmak için de şöyle mısır nişastamı yanıma aldım. Hemen dinlenmiş olan şöyle bezemi alıyorum. Altına üstüne nişasta serpiyorum. Nişastayla açtığımız zaman böreğimiz daha çıtır oluyor ve kat aralıkları daha belirgin oluyor. Sebzeli bir börek hazırladığımızda da içerisi yumuşacık oluyor. Sebzemizin suyuyla ne kadar sebzemizi haşlarsak haşlayalım, ne kadar suyunu sıkarsak sıkalım. Sebzeli börek hazırladığımızda sebzeler suyunu salacaktır. Mümkün olduğunca suyunu salan sebzeyi en fazla 300 gram kullanın bir tepsi börek için. Daha fazla kullanmayın.
Soğanla takviye yapabilirsiniz. Peynirle bol iç harçlı istiyorsanız peynirle takviye yapabilirsiniz. Kesinlikle bir tepsi börek için sebzesini 300 gramdan fazla kullanmayın. 300-350 gramdan fazla. Bu büyük fırın tepsisi için bu ölçü. Elimden geldiğince püf noktalarıyla sizlere tariflerimi hazırlamaya gerçekten çok emek veriyorum. Desteğinizi benden esirgemeyin. Abone olmadıysanız abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Kesinlikle abone olmak, beğeni yapmak, yorum atmak tamamen ücretsiz, asla ücretli değil. Bunu da buradan gönlü güzel takipçilerim belirtmek istedim. Şimdi hemen bir büyük oklavamı aldım. Öncelikle yufkamız küçükken biraz küçük oklava kullanırsak bizim için daha kolaylık olur. Elimden geldiğince bildiğimi sizlerle paylaşmaya, detaylı bir şekilde tariflerimi hazırlamaya gerçekten çok çabalıyorum. İnşallah denersiniz tariflerimi, beğenirsiniz. Beni de desteklerseniz kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için desteğinizi benden esirgemezseniz çok mutlu olurum. Destekleyen de şimdiden sağ olsun. Destek vermeyen, sadece izleyip geçen takipçilerim de şimdiden sağ olsunlar. Öyle kolay açılıyor ki yufkamız, bakın. İlk defa yufka açan takipçilerim bu şekilde oklavaya sarın. Saat yönünde yufkayı sürekli çevirmeniz gerekiyor. Bu şekilde yufkamızın her tarafı eşit genişlikte açılacak, kalınlıkta. Yufkamız ne yırtılma yapacak o zaman. Eğer ki tek taraftan açarsanız açtığınız taraftan yufkanız incecik olur. Diğer taraf kalın kalır ve oradan yufkamız yırtılma yapar. Elimizi sürekli üstünde gezdireceğiz. İnanın incecik oldu yufkamız. Açsam halen açılacak.
Bu kadar inceltmemiz yeterli. Şöyle hemen hemen oklavam 1 metre oklavamın boyutunca oldu. Bir de yufka açarken oklavaya sardığınız zaman yufkayı açarken hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Yufkamız kurumasın. Bir de açarken bu aşamada oklavaya sardığımızda çok seri hareket edelim. Hemen şöyle yufkamızı havalandıralım. Havalanmış olan yufka kesinlikle yırtılma yapmaz. Bakın. Elimizi gezdirelim. Asla aşırı derecede ağırlığını elimizin vermeyelim. Ve şimdi hemen yağlama işlemine geçiyorum yufkamı. İlk yufkam hazır. Tereyağı, sıvı yağ karışımımız kesinlikle soğuk olması gerekiyor. Sıcakken yufkayla birleştirmeyin. Şu uç kısımlarını her yerine, yufkamız o kadar güzel ki yapışmasına rağmen şöyle hemen ayrılıyor. Tekrardan uç kısımlarını yağlayalım. Her katını yağlayalım. Şu uç kısımlarını da şöyle düzeltelim. Hemen tekrardan bu katını da yağlıyorum. Hazırlamış olduğum iç harcımı hemen yufkamla birleştireceğim. Şöyle soğanlı, ıspanaklı, peynirli, zeytinyağlı muhteşem bir iç harcı. Hemen yufkamızın her yerine iç harcımızı dağıtıyorum. Şöyle sararken çekiştirerek sarmayalım ama çok gevşek de sarmayalım. Gelişi güzel yufkamızı saralım. Hemen Şöyle yufkalarımızı şu şekilde yerleştirelim. Bir tepsilik börek ölçüsü ölçümüz. Hemen diğer yufkalarımızı açma işlemine geçelim. Son yufkamızı da şöyle ara katlarını yağladım. Ve sonuncu yufkamızı da hemen hazırladım. Hızlı bir şekilde hazırlanan el açması güzel bir börek, denenmesi gereken bir tarif. İlk defa deneyecek takipçilerim, bir kere deneyin bu böreği, bir daha vazgeçemeyeceksiniz. %100 kıvamı tutan gerçekten güzel bir börek. Şöyle ıspanaklı iç harcımızı her yerine alıyorum. Sonuncu yufkamızı da hemen hızlı bir şekilde sardım ve tepsimize aldım. Hemen şöyle böreklerimizi eşit bir şekilde tepsiye aldım. Şöyle üzerinin sosu için bir yemek kaşığı sütüm, bir tane yumurta sarım var. Beyazını kullanmıyoruz üzeri için. Şöyle bir yemek kaşığından belki birazcık fazla tavamda yağım kaldı, onu ekledim. Eğer sizin yağınız tavanızda artmamış ise bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyin. Bir yemek kaşığı süt, bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı da sıvı yağ. Üzeri o kadar parlak olacak ki böreğimizin. 190 dereceye fırınımı açtım. Böreklerimi hemen alt üst ayarda 190 derecede önceden ısıtılmış sıcak fırına göndereceğim böreklerimi. Altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. Kontrollü bir şekilde, herkes fırının ayarını kendisi bilir. Süre vermek istemiyorum. Kesinlikle malzemelerinizin israf olmasını asla istemem. Kontrollü bir şekilde altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar ıspanaklı el açması böreklerimizi hemen pişmeye gönderiyorum.
Sosumuzu bolca sürdüm. Yeterli geldi. Gönlü güzel takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Şöyle sesini duyuyorsunuz. Hemen sizlerle beraber doku testini yapalım. Kat aralıkları belirgin. Şöyle asla hamurlaşma yok kesinlikle. Dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık. Denenmesi gereken güzel bir börek. Hemen şöyle tekrardan hepsini sizlere göstermek istiyorum. Elimden geldiğince şu sesi duyuyorsunuz. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Hepsi birbirinden güzel. Tüm tariflerimi hiç tereddüt etmeden deneyebilirsiniz. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp birazcık daha uzun izlerseniz çok sevinirim. Desteğinizi benden esirgemeyin. Diğer sayfalarıma da sizleri bekliyorum. Deneyecek takipçilerim şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın. Sağlıkla kalın. Sevdiklerinizle kalın. Hoşça kalın.